Sevgili dinleyiciler, son yıllarda bölgesel anlaşmaların önemi giderek arttı. Ben de gerek yazılarımda, gerek videolarımda sizlerle bu alandaki gelişmeleri paylaşmaya gayret ediyorum. Trans-Pasifik'teki gelişmeler gündemde. Trans-Pasifik Ortaklığı T P P haline gelen oluşumun itici gücü iki bin beş yılında Brunei, Şili, Yeni Zelanda ve Singapur'u kapsayan Pasifik kıyısı ülkelerinden oluşan küçük bir grup arasındaki ticaret anlaşmasıydı. iki bin sekiz yılında dönemin A B D Başkanı George Bush bu grupla ticaret anlaşması görüşmelerine başlayacaklarını duyurdu ve Avustralya, Vietnam ve Peru'nun katılmasına öncülük etti. Görüşmeler ilerledikçe grup Kanada, Japonya, Malezya ve Meksika'yı içine alacak şekilde genişledi. on dokuz resmi müzakere ve birçok ayrı toplantıdan sonra katılımcı ülkeler Ekim iki bin on beşte anlaşmaya vardılar ve iki bin on altı yılının başlarında on iki ülke tarafından anlaşma imzalandı. T P P metni otuz bölüm içermekteydi. Bu bölümlerin içinde mal ve hizmet tarifeleri, fikri mülkiyet hakları, e-ticaret kuralları, işçi ve çevre standartları, anlaşmazlık çözüm mekanizmaları ile birlikte küresel ticareti ilgilendiren birçok konu bulunuyordu. Dünya ticaretinin yüzde kırkını kapsayan bu iddialı bölgesel anlaşmanın amacı tamamen entegre bir ekonomik bölge yaratmak ve küresel yatırım için tutarlı kurallar inşa etmekti. Obama için anlaşma bu yüzyılın dünya ekonomisinin kurallarını yazan tarafın Çin değil, Amerika Birleşik Devletleri olmasını sağlamanın bir yoluydu. Şimdi anlaşmanın bazı önemli hükümlerine değineceğim. Anlaşma, otomotiv ve diğer imalat ürünleri, tekstil ve giyim, et, süt gibi tarımsal emtiaları da kapsayan birçok üründe tarifeleri düşürüyor ve diğer ticaret engellerini azaltıyordu. Bazı hesaplamalara göre T P P üyeleri arasındaki tarife indirimi yüzde doksan sekize varmakta. Sınır ötesi hizmetteki kısıtlamalar kaldırıldı ve perakende, iletişim, eğlence ve finans gibi alanlarda hizmet veren işletmelerin ayrımcılıktan korunacağına dair maddeler eklendi. Üyeler arasında piyasalar yabancı sermayeye açıldı ve yatırımcıları haksız muameleden korumak için kurallar eklendi. Yatırımcıların uluslararası tahkim panellerini kullanarak ev sahibi hükümetlere dava açmasına izin veren tartışmalı yatırımcı devlet anlaşmazlık hükmü dahil edildi. T P P, dijital ticaret üzerine kapsamlı kurallar içeren ilk bölgesel anlaşma diyebiliriz. Anlaşma, patent uygulamaları, uzatılmış telif hakkı koşulları, teknoloji ve ticaret sırlarının korunması gibi konularda da kapsamlı hükümler içeriyordu. T P P üye ülkelerin işçilerin sendika kurmasına izin verme, çocuk işçi ve zorla çalıştırma, çalışma yerlerinin koşullarının geliştirilmesi ve çevre korumasının güçlendirilmesi konularında hükümler içermesiyle önceki ticaret anlaşmalarının önüne geçmişti. Diğer önemli hükümler arasında şeffaflık kuralları, tekeller ve devlete ait işletmeler üzerindeki kısıtlamalar ve daha küçük işletmelerin sınır ötesi ticaret yapmasını kolaylaştıracak modern düzenlemelere de yer veriyordu. Trump'ın T P P'den çekilmesiyle birlikte kalan on bir üye anlaşmayı A B D olmadan sürdürebilmek amacıyla müzakerelere devam etti. Çabalar başarılı, Trans-Pasifik Ortaklığı için kapsamlı ve aşamalı anlaşmasını C P T P P'yi ortaya çıkardı. C P T P P Mart iki bin on sekiz tarihinde imzalanmış olsa da çoğu ülkede Aralık iki bin on sekiz tarihinde yürürlüğe girdi. Aslında orijinal anlaşmanın çok dışına çıkılmamış olsa da bazı ticaret uzmanları önemli farklılıklar olduğunu vurgulamakta. Bu değişikliklerin büyük bir kısmı zamanında Washington tarafından bastırılan ve diğer ülkeler arasında karşılık bulmayan alanlarda gerçekleşti. En büyük ve en önemli sayılabilecek değişim fikri mülkiyet konusunda. Yatırım bölümünde de bazı değişiklikler yapıldı. Ayrıca önceden uygulamalar için konmuş olan zaman çizelgelerinde yapılan güncelleştirmelerle birlikte çevre ve çalışma kuralları bölümü de esnetildi. Üyeler kaldırılan hükümlerin sadece askıya alındığını belirtmekte. Bunun amacı A B D'nin anlaşmaya dönmesi halinde bu maddelerin tekrar görüşebileceğinin sinyallerini vermek olarak ifade ediliyor. T P P gibi C P T P P de genişlemeye yönelik yazılmış bir anlaşma. Orijinal metinde Güney Kore gelecek üyeler arasında değerlendirilirken mevcut durumda Kolombiya, Tayvan ve Tayland'da anlaşmaya ilgilerini belli eden diğer ülkeler oldu. Bu ülkelere Şubat iki bin yirmi bir'de Birleşik Krallık ve Eylül ayında Çin eklendi. Daha önce de belirttiğimiz gibi Çin'in yakın sürede katılımı beklenmiyor. A B D'nin geleceği ise hala belirsizliğini koruyor.